Çarpma işlemi problemi. yetmiş altı santimetre uzunluğundaki bir fidan her hafta yedi santimetre uzarsa bir yıl sonunda kaç santimetre olur? Bir yıl elli iki haftaydı ve e, haftada yedi santimetre uzuyormuş. Tak, taslak çizelim. Bu bizim fidanımız ve e, yetmiş altı santimetre uzunluğundaymış. Şimdi yedi çarpı elli iki yapacağız. Yani elli iki çarpı yedi. yedi kere iki on dört, bir eldemiz var. beş kere yedi otuz beş ediyor. Hemen ekleyelim. otuz altı. Bir elde vardı. otuz altı oldu. Yani buradaki fidan üç yüz altmış dört santimetre. Ee, üç yüz altmış dört ile yetmiş altıyı topluyoruz. altı dört daha on. onun sıfırı bir elde. E, altı yedi daha on üç, bir elde vardı. on dört bir elde. üç var. üçü aşağı indireceğiz ama elde bir vardı. O yüzden dört oluyor. dördü aşağı yazın. dört yüz kırk santimetre uzar.